Evet, şimdi hanımefendiye kamerayı devredeyim. Şimdi otuz dokuz buçuk buraya mı gideceğiz?
Oraya da gidelim.
Gitmişken diyorsun yani.
Evet.
Bir beni çek de şöyle insanlar bir görsün beni ya.
Heh, seni de görsünler.
Tamam. <laughs>
Gözlükler yer değiştir.
Gözlükler zaten şey mal oldu, orta mal hani, bir sende bir bende.
Aynen. Ne yapayım ben güneşe bakamıyorum, senin gözlüklerini alıyorum.
Ya bu güneş hakikaten ya. Sen niye gözlüklerini şeyde mi, Ayvacık'ta mı unuttun?
Ayvacık'ta unuttum.
Hadi be. Oo. Şimdi karşısı hemen şehir mezarlığı, onun ya, ya şehir mezarlığı değil, Lüleburgaz mezarlığı, hemen onun yanında da otogar var.
Evet. Otogardan ana yola çıkacağız.
Bu da, bu da, bu da niye böyle ötüyor?
Sinyal veriyor, diyor ki em-, emniyet kemerinizi takınız diyor.
Sinyal veriyor. Takulen, takulen. Ay ay.
Oraya gidene kadar çekecek miyim ben?
E çek tabii canım ya, bir çek bakalım yolda oynasın canım, ondan bir şey olmaz.
Oynuyor elim. Ben nasıl tutacağım bunu?
Şimdi kolum ağrıdı der.
Zaten sırtım ağrıyor.
E tamam o ya on gramlık bile değil o kamera.
E on gramlık değil de kaslarım şey ya, arızalı yani.
Arızalı arızalıyız.
Ee, arızalı.
Ya buranın tek sevmediğim huyu ne biliyor musun? Şu elektrik ışık, şöyle tutacaksın yani.
Ay bir dakika.
Elektrik ışıkları, elektrik şeyleri var. Elektrik dediğime bakma ya. Of.
Trafik ışıkları.
Trafik ışıkları var ya.
Elektrik ışıkları.
İnsanı deli ediyor. altmış beş saniye be kardeşim ya. Bu nedir be ya?
Daha burası, burası var, yirmi metre sonra bir tane daha var.
He ya, iki tane.
O yüzden burada şimdi kapatalım bunu.
Hayır kapat. Ver ben tutayım, ver ver ver. Direkt şunu şöyle tutmaktan aciz kaldım vallahi billahi. Bu Yaldız apartmanı mı öyle? İnsan lan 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 lan.
Yavaş yavaş.
Tırcıya bak. Hemen sağ tarafımız Lüleburgaz Terminali otogarı.
Terminal.
Şöyle orayı da gösterelim.
Ay şimdi bak.
Sağa bakacağım ben, önüme bakmayacağım. Bakın burada köfte, bakın usta köfte çorba salonu yazıyor. Bunun yanında daha var böyle birkaç tane. Buranın köftesi herhalde he?
Burgaz'ın köftesi çok güzeldir.
Ekmek arası olduğu için özellikle değil mi?
Ekmek arası daha da güzeldir. Böyle soğanı koyuyorlar çıtır çıtır böyle.
Öf, ekmeği çıtır, ekmek çıtır çıtır. İstanbul'da yiyemiyorduk be. Ha?
İstanbul'da yapamıyorlar ki köfteyi.
Değil mi? Hemen orada salla parti pıt pıt, ama burada özenle böyle hepsi tek tek çıtır çıtır.
Yok. Burada sıcak ekmek çıtır çıtır arasına köfteyi koyuyor.
Tabii ya.
Soğanı, maydanozu, biber turşusunu.
Aynen, aynen, aynen. Yalnız minibüsçü emce.
Ver bana, ben tutayım şimdi sen.
E ya ben gidebiliyorum.
Ver ver.
Bende sorun yok. Buyurun. Buyurun efendim.
Burası da terminalden, burası ana yol bağlantısı işte. Çevre yolu yok Burgaz'da.
Buradan şeye gidiliyor.
Bu evet, burası E beş.
Direkt Çorlu'ya gidiyor dümdüz gidilince.
Eski E beş.
E beş. İleriden sağa doğru dönüp sola döndüğün zaman da Tem'den, otoyoldan İstanbul.
Tem bağlantısı var evet İstanbul'a.
Ha.
Burası da eski yol, E beş yolu.
Bu arka ters istikamete giderseniz Baba Eski, Kırklareli, Edir, Edirne, Edirne'ye otobana çıkması gerek.
Edirne, Kırklareli'ye. Yo, buradan da gidiyor, eski yolda gidiyor.
Buradan da gidiyor mu eski yolda?
Evet.
Hmm. Buradan sağdan mı gireceğim?
Buradan sağdan giriyorsun İstasyon Caddesi'ne.
Baksana altmış beş saniye gösteriyor ya.
Evet.
Bir dakikayı insanın ömründen çalıyorlar.
Evet, saat kaç? Saat zamanımız var.
Akşama yolculuk var tabi.
Akşama.
Ayvacık Ahmetçe köyüne.
<laughs>
Yolcumuz kalmasın. Özledin mi Ayvacık tarafını?
Soğukları özlemedim ama Ayvacık'ı özledim. Ayvacık.
Şimdi eksi altı olacak orası.
Evet.
E burası da olacak diyorlar. Şu hale bak, ateş gibi buralar ya.
Yarından sonra.
Hmm.
Bugün daha değil. Bugün ne? Günlerden çarşamba günü çekiyoruz biz bu videoyu. Değil mi?
Evet. Evet. Simitçiye bak. Simitçi mi o? Şey, halka tatlı mı? Simit. Buranın simidi güzel değil ya.
Hmm. Taş fırın simidi o güzeldir.
Evet. Çıtır çıtır. Ama tabii o simit üzeri açık, bütün toz toprak ne varsa.
Onun da zevki öyle.
Ya diyorsun ki to- tozlu yiyeceksin onda.
Tabii.
<laughs> Bak buralar eskiden tarlalıktı. Şimdi şu hale bak ha. Şimdi insanlar Bulgar göçmenlerinin yeriydi buralar hep. Şimdi ne olmuş bak. Her taraf ev, sağlı sollu. A V M'ler. İstanbul A V M.
İnsanlar Burgaz'dan dışarı çıkmıyor. Burada ne ararlarsa var.
Değil mi? Eskiden Edirne'ye falan gidiyorlardı. Kırklareli'ne gidiyorlardı. Çorlu'ya gidiyorlardı.
Çorlu'ya gidiyorlardı genelde.
Şimdi, şimdi.
Şimdi buraya da her şey açıldı artık. Her şey var.
Ne?
A'dan Z'ye ne ararsan var.
Tabii Çorlu arabayla yirmi dakika değil mi?
E zaten internet denilen bir olay da var.
Değil mi?
Yani ondan da alıyorlar.
Getir.
Getir, götür, hepsi var.
Götür. <laughs> Getir götür.
Getir, getir yemek, Trendyol.
Ha, Trendyol bu aralar çok meşhur oldu ha.
Trendyol her yerde.
Her yerde ya.
Ama reklamlarını yapmayalım onların. Boş ver.
<laughs>
Ben böyle çıkıp böyle dışarıda bir şeye ihtiyacım olduğu zaman alışveriş yapmayı daha çok seviyorum.
Değil mi?
İnternet, internetten sevmiyorum.
İnsanların getirmesi.
Buyurun altmış saniye.
altmış saniye. Bir dakika daha ömrümüzden çalacaklar ya.
altmış saniye daha ışıklar.
Allah Allah. Yorulduysan ver elini.
Ay.
Ay. <laughs> Dinlene dinlene. Boşluklarda ben alıyorum kamerayı. Bu arada yorgun savaşçı Özlem.
Uyuyamadım ya.
Bir gün öncesi e, sakinleştirici uyku ilacı mı deniyor ona ne, ondan içmiş. Daha kendini hala toparlayamadı. Nasıl bir ilaç içtiyse artık. <laughs> Kendine daha gelemedi.
Onu onu içtim. Onun sarhoşluğu dün sürdü. Akşam da ben hiç uyumadım. Sabah altıda uyudum.
Ama o köpek seslerinden uyumak gibi yani, uyumak şey yani.
Hiç uyumadım. Köpek sesleri ve senin horultun.
Ben horluyor muyum?
Evet.
Hem de nasıl horlamışım var ya, bütün ev ayağa kalkmış.
Sanki hiç uyumamışsın bugüne kadar.
Değil mi?
Bütün hepsini toplamışsın. Ay bakalım.
yüz doksan kilometre hız yapıyor. Haydi bakalım. Buranın adı neydi? otuz dokuz A V M mi?
otuz dokuz burada.
otuz dokuz buradaya gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir isim ya bu otuz dokuz burada?
Öyle isim koymuşlar. Çanakkale'de de on yedi burada var ya.
Ha, aynı sahibi bunların, aynı o zaman.
Evet tabii.
He, burada bakın file var.
Bizim trafik plakası otuz dokuz olduğu için öyle isim koymuşlar.
Evet. otuz dört burada da var mı acaba ya İstanbul'da?
Bilmiyorum, hiç rastlamadık İstanbul'da öyle şeye.
Evet. Hemen bakın sol tarafta. Bratislava. Burada hemen ne var böyle? Bakın. Burada da Lüleburgaz Yıldızları Kadın Ak- Akademisi.
Akademisi.
Ne iş yapıyorlar bilmiyorum ama orada bayağı bir kadınların herhalde faaliyet gösterdikleri yerler.
Faaliyet gösterdikleri yerler.
Şimdi biraz ileriden döneceğiz buraya. Buraya direkt giriş yok böyle. İleriden biraz gidip sola döneceğiz. Yoksa giriş yok. Minibüsler de işliyor buraya. Bu yol nereye gidiyor Özlem?
Tabii tabii. Bu yol istasyona gidiyor.
İstasyon mahallesine değil mi?
Evet. Tren geçiyor. Oradan bağlantı, İstanbul bağlantılı.
Buradan giriş var mı acaba? Sola yok. Burayı kapamışlar yine.
Şurada ileriden dönüyorsun. Trafik, trafik polisinin şeyini de koymuşlar.
İleriden dönüyorsun. Ee, evet.
Sembolik. İstersen ver çekeyim.
Biz sola verelim. Şöyle buyurun efendim. Buyurun efendim. Buradan göbekten. Hey bereketli tarlalar.
İnşallah bu sene bereketli olur. Bereket getirir.
E, yağmur yağdı o kadar ama yani. Olsun o kadar da.
Yağmur yağdı da işte şey gübre fiyatları şey fiyatlarından dolayı diyorum.
Ya tabii mazot fiyatları.
Hani iklim şartları evet şu an uygun gidiyor da Bu kadar dar yer yapmışlar buraya girişi. Ne kadar enteresan.
Evet.
Sanki İstanbul burası. Yapın geniş geniş. Her yer arazi dolu.
Değil mi? Burada arazi çok.
Yani arazi çok, girişini yapmışlar. Küçücük dar bir yol. Evet.
Maalesef.
Geldik otuz dokuz buradaya.
otuz dokuz Burda. İsmini hala sevmedim.
İsmi güzel değil ya.
Çok acayip bir isim ya.
Böyle koymuşlar işte, böyle bir A V M.
Bu ne ya? Şimdi A V M'yi de birazcık gezelim. Ondan sonra yolculuğumuz başlayacak.
Parkımızda yap.
Ey be yavrum be, ne park ettim be tek seferde be.
Evet.
Ver bakayım bana.
Al bakalım.
Haydi bakalım. Kapımızı da kilitleyelim. Giriş şuradan. Aha, düz gideceğiz şuradan giriş. Bir daha kontrol edelim de kendiliğinden bazen açıyor. Ondan sonra otuz dokuz burada. Esas mı yazıyor orada? Esas otuz dokuz burada. Esas ne demek ya? Allah Allah.
Bilmiyorum esasında ne demek olduğunu. Adı öyle.
Bak bak ne güzel yapmışlar. Lütfen hatalı park etmeyin. Bak park şeyini de koymuşlar oraya. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tabii insanlar. Bakın bu yapmış mesela bak.
İnsanları, insanları öğret.
Çizgiyi açmış, görüyor musun bak.
Hiç umurunda değil bazısını. İki kişilik yere tek kişi park ediyor. Her yer araba tabii yani, insanlar saygı yok mu? Park yerinde.
Evet şimdi ben kapatayım burada. İçeride görüşmek üzere. Bay bay. A V M adım atılacak yer yok. <laughs>
Kimse yok.
Ya havalar soğuk, ondan dolayı büyük bir ihtimalle.
Bir de hafta içi herkes çalışıyor ya.
O olabilir mi? Hafta içi yani şu saatte herkes. Baksana şunun girişine ne güzel yapmışlar.
Evet, herkes çalışıyor ondan.
Çiçeklerle. Ee, ben şeyimi buradan almıştım. Bak birazdan göstereceğim sana. Hani kafama bandana yaptırmıştım ya. Şuradan almıştım ben.
He. He, he.
E bu her yerde böyle müzik mi var? E müzik var, ne yapacak? Burgaz Sokağı.
Bu müzik etkilemez mi bizi?
Aa, iki kişi var. Yok bundan bir şey olmaz canım ya. Ondan bir şey olmaz. Burada L C Y iki var. Sen alışveriş bir şey yapacak mısın kendine?
Yok.
L C Y ikiden falan filan.
Yok yok.
Burası böyle yazın tabii cıvıl cıvıl oluyor çocuklarla.
Tabii yazın geldiğimizde çok kalabalıktı.
Değil mi?
Tabii. Şimdi kimse yok.
Şu anda bomboş ya.
İçine de girmek lazım.
Evet içine gireceğiz şimdi de. Baksana burada ana zeytinyağlara bak.
Burası depo olarak kullanılan yer. <laughs> Yağ kara borsa.
<laughs> İçerisi zeytinyağla kaynıyor. Yemin ediyorum içerisi yağ.
Bakalım Migros'a girelim, yağ var mı?
Yağ fiyatlarına mı bakacağız?
Ee,
<laughs>
Ya kara borsa oldu ya.
Çok iyi fiyat, çok iyi fiyat diyorlar.
Çok iyi fiyat, çok iyi fiyat.
Hı.
Neymiş o çok iyi fiyat, bir bakalım.
Vallahi bilmiyorum. Baksana şu altın kazandıran bilgi yarışması nedir böyle ya?
Ya bırak saçma sapan ya. Uyduruyorlar altın kazandıran diye.
Uyduruyorlar mı sence?
Uyduruyorlar tabii ya. Kim vermiş altın? Altın ne kadar? Bir çeyrek olmuş bin beş yüz lira.
Değil mi? Burada yok. Bunlar Sofyalar. Gel bir girelim bakalım bir. Amma müzik verdiniz be kardeşim, ciğerimize ciğerimize. Yağlar nerede? Gel bakalım bir.
Şey, anneme buradan iki paket kahve götürelim.
Tamam.
Sofyanın kahveleri.
Tamam ha.
Arkamızdan söylenmez.
Ya dur. Evet, yağlar nerede bakalım? Yağ piyasada yok ya. Allah Allah, burası temizlik. Bir hemen yan reyonlara bakalım. Yağlar, yağlar, yağlar.
Mutlaka da bu kadar değildir yani. Buradaki kızlar çok tuhaf yani, ben hayret ettim.
Yağ piyasada yağ yok. Özlem, ben yağ göremedim.
Yok.
Pardon, yağlar ne tarafta? Tamam.
Ben şimdi sorarak öğrendim.
Burada solda. Hani yağ, yağ sıkıntısı vardı hani.
Var mı? Yok be ya.
E, marketlerde yağ var.
Sıkıntısı dedi bak.
Al.
Dedi bakan.
Bu kaç? Ayçiçek yağı turna elli altı lira.
Bu iki litreliği bir de.
iki litreli elli altı lira.
Tabii.
Litreli kaç para şunlar?
Bak orkidenin otuz beş lira olmuş bir litre.
otuz beş lira. otuz beş lira arkadaşlar. Önceki fiyatı nerede bunun? Bak otuz dört liraya var.
Hı.
elli altı liraya iki litrelik var.
Bak kırlangıç otuz beş lira.
otuz dört lirada. otuz yedi liraya var yudum. Onlar zeytinyağı zaten.
Evet.
Büyük beş kiloluklar ne kadar?
Fiyat yok. Her gün değiştiği için fiyat koymamışlar.
Heh, yüz bir lira. yüz bir lira. seksen dört kuruş. beş litre. Hani marketlerde yağ yoktu?
Yani yeni koymuşlar.
Yalan arkadaşlar, yalan.
Şükür Allah'a her türlü şeyimiz var. Şimdi dışarıda görüşmek üzere. Hem Migros'taki şeyleri de gösterdikten sonra içerileri gösteremedik tabii size. Niye? Çünkü güvenlik, sanki burası Cumhurbaşkanlığı veya <laughs> Özel Kuvvetler Müdürlüğü vesaire gibi e, içeride çekim yapmak yasak olduğundan dolayı müdahale ettiler.
Yasak.
E tamam dedik, biz de anlayışla karşıladık. Onun için sizlere çekebileceğimiz bölümler bu kadardı. Biz içerileri de gezdik vesaire. Artık ne yapalım? Yasak bölgeymiş burası. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık.